Ben John Travolta sıfır bir. Bugün sizlerle birlikte Erangel oynayacağız. Şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Şimdi
Ne oluyor amına?
şuraya atlayacağız. Power söylemedim, neyse. Hemen şuraya bir iniş yapalım arkadaşlar. Gel bakalım. Buradan inşallah işaret bir şey çıkar. Aman aman. Neyse arkadaşlar. Ben kamerayı açmayacağım. Böyle oynayacağım. İnşallah videoları beğenirsiniz. Daha çok P U B G videoları istiyorsanız yorumlara tıklayın arkadaşlar. Ben de artık P U B G videoları çekeceğim. Tamam mı? Şimdi oyunumuza geçtik zaten. Hemen şuradan buraya atlayan var mı? Şu an gözükmüyor. Bak şey de olabilir. Neyse. Benimle P U B G oynamak isteyenler videoyu geri sarsın ve adıma baksın. Ve bana istek atsın. Bunları istiyorum arkadaşlar. Beni takip ediyorsanız atabilirsiniz. yirmi dört aldım. Ne yapıyorsun kanka? Oğlum tamam. Adam şu tabancayı almak istedi de beni tabancayla alırdı bu. Şuradaki Uzi'yi almamış. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz şeyimize geçelim. Loot'umuza. Bir leşimiz oldu arkadaşlar. U M P. Şimdi şu pompalı şarjörünü atan, bu ihtiyacım olacak. Levyeyi alayım şu anlık. Tava bulursam. Abi M on altıyı hiç sevmiyorum. Hiç sevmediğim silahlardan birisi. A K'yı alayım, A K'yı alayım abi ben. Şimdi şunu atalım. Abi tabancayı da atalım. Şimdi levye atıp tavayı alacağız. Of, ne diyorsun be? Şunu atacağız, bunu atacağız, tamam. Şuraya girelim. Abi, aha. En sevdiğim. En sevdiğim. Gel lan. Bot taklidi değil mi lan bu? Oğlum yoksa bot mu lan bu? Bot taklidi mi yapıyorsunuz lan? Lan dur, yanlışlıkla elimdeydi.
Oğlum bunlar bot lan. Oğlum, buraya bot gelmesin abi. Bak buradan P U B G Mobile'e sesleniyorum. Bu P U B G'ye bot almayınız. Bu P U B G'ye bot almayın. Yani doğru düzgün oyun oynayacaksanız oynayın. Bot gibi davranmayın. Şu botları kaldırsınlar ya. Vallahi bir savaşa gidiyoruz. Arkadaşlarım diyor. Bir savaşta bir sürü kişi var. Ben onları sıkıyorum. Bu bot da arkadan sıkıyor. Canım bir. Ben o, son anda bot vuruyor ve sen Yiğit botu öldün. Allah Allah. Oğlum şu P U B G botları kaldırsın abi. P U B G Mobile şu botları kaldır. Yani abi ya böyle olmaz. Yani botlar çok kötü abi. Bir savaşa giriyoruz, onlar da geliyor, tam oluyor. Az önce girmediğimiz bir yer buraydı. <clears throat> Bombalar işi, bombalar görevi yapacak abi. Hadi abi, bu ligde birinciliği almalıyız. Şöyle alalım. Şu an her şeyi ikiledik. Her şeyimizi ikiledik. E abi adam sesi de yok, bir şey de yok. Böyle tat mı? Tat mı olur P U B G'nin? Arkadaşlar P U B G bayağı yenilendikçe hiç adam azalıyor abi ya. Eski P U B G çok güzeldi. Yani School'a çok geliyorlardı. O günleri özledim ya. Yani zombi modu. Yani unutuldu abi. Abi eskiden School'a çok adam geliyorlar. Çok adam geliyordu arkadaşlar. Ama şimdi hiç gelmiyor.
Çünkü yeni güncellemeler geldi. Yeni haritalar geldi. Yok hayır. Erangel'a yeni şeyler geldi. Galata Kulesi, Kız Kulesi. Daha başkaları da gelecek kesinlikle. Evet, buraya. Burayı biliyorsunuzlar arkadaşlar.
Marked a location.
Burada Bugatti. P U B G oynaya, oyn-, oynamıyorsanız ben size göstereyim. Şurada da var. Aa yok lan, şu bura.
Marked a location.
Bura silah yeri. Buradan silah alacağım ben. Yala M yirmi dört verilir arkadaşlar. M yirmi dört. Arkadaşlar hadi bakalım. Ne veriyorsun? altı x iyi der. İdare eder. Şimdi bunu, bunu buraya. Şu, abicim. Tamam.
I got supplies.
Ben keskin nişan susturucusunu almam lazım benim ya. yirmi altısını bırakalım şuna, aman. Ya abi at şunu ya, yapacağım ben. Tamam. Tamam. Şuradan da M yirmi dört bir veriyormuşsun var ya. Abi bunun altı x şeyi düzelmedi mi? Ben düzeldi diye zannediyordum. Düzelmemiş. Çok fazla dönüyor aga. Yani ben böyle oynayamam. Ben ayarlamıştım aslında bunu da. Hala çok dönüyor. İşte arkadaşlar Bugatti'miz. Bakalım ne veriyorsun sen? Kar doksan. Olur. Şimdi ne yapacağım? Şu yirmi iki at abi. Şu yirmi iki attım mı? Al abi altı x oyna şimdi. Ulan bu da mı çok çok dönüyor? Yine mi bot? Yine mi bot? Arkadaşlar ben botu böyle öldürmek istiyorum. Oğlum bir botu bile zor vuruyoruz ya. Bir botu bile zor vuruyorum kesin nişancıyla. Şimdi arkadaşlar ben şunu denemek istiyorum. Aha, işaret fişeği. Severiz. Parti başlasın. Ben şununla uçmak istiyorum. Uçalım bakalım. Abi değme, sakın o arabaya değme. Ha, değdi işte. İnat. P U B G bana inat ediyor. Bekle. Şu düz bir yola çıkacağım. Uçacağız yani.
Şimdi gaza bas. Gaza bas. Yüksel, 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 yüksel. Hadi oğlum. Yüksele basıyorum. Hadi. Helal. Bas bas bas. Lan. Lan yüksel. Lan yüksel lan. Oh. Bunu uçurmak da çok zor. Aslında kolay. Lan yüksel, yüksel, yüksel. Ağaçtan yüksel. Anam, anam kesin düşeceğiz. Düşmedik. Yüksel. Tamam. Lan benzin de çok az bunun, doğru ya. Benzin de çok az bunun. Oo. Abi in şundan in. Benzin. Lan. Sorma sahip, ben koşacağım. A abi ben ne önceden koşmadım. Mesafeye bak. Nane yedik. Ben de önceden koşmadım. Of. Ama arkadaşlar iyi ki P U B G alan gelmiş. Yoksa yoksa adamlar bitmezdi. Biz öldürürdük. Öyle. Abi bu altı x hassasiyetini eğitim sahasına girip ayarlamam lazım. Olmaz böyle. Orada gör. O ne lan? Kanka ne ediyorsun sen orada? Tamam tamam. Ben ne varmış? üç x üç x iyi olur. üç x hassasiyeti güzel sanırım. Öyle. M dört yüz on altının üç x hassasiyeti iyi gibi. Abi bütün hassasiyetlerim benim de çok. Abi P U B G, P U B G. Lan hocam oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Ne ölmüyor? Heh. Kaçma, kaçma. Abi hep de bot öldürüyoruz ama olmuyor ki. Bot öldürerek bir şey kazanamam ben. Onu boş ver de ben koşmam lazım.
Şu alana oradan gitmem lazım benim ya. Ne arabayı almadım ben. Lanet olsun, ben ben yani oraya zor giderim. elli sekiz kişi var arkadaşlar benle beraber. Ulan bozuk arabayı da koymasın oraya ya. Oğlum yolda bile araba yok mu lan? Aha! Şansıma geldi arkadaşlar. Şurada o bozuk mu? Lan o ne? Lan adama bak. Şerefsiz. Abi gördüm bak. On bak. Kar doksanın hassa, dürbün hassasiyeti çok çok ya. Az olsaydı onu gebertmiştim şimdi ben onunla. Gidiyor oradan ya. Ama peşini bırakır mıyım? Bırakma olan o bozuk arabamı ağzına keseyim. Sıçtık. Ulan bir de şanssızlığa bak. Şimdi alan hareket edecek ya. Bir dakika var. Yapacak çare yok. Aha Toros. Toros. Allah'ıma şükür. Hadi bakalım oğlum. Aa. O, o adamın peşinden gidiyorum ben. Ama belki kaybolmuştur. Ben onu gözden kaybetmiş olabilirim. Şuradan. Arkadaşlar benim ehliyetim, yani ben arabayı güzel sürerim. Bak izleyin, bak nasıl süreceğim. Anam anam anam. <laughs> Ehliyeti bakkaldan aldım arkadaşlar. Ama olsun, biz alana gidelim. Çok durduk çünkü alanda. Lan bekle lan. Bari al, azıcık bir şey bıraktıysanız bize verin be. Ulan ellemediler mi lan yoksa bu? Ellemişler. Ona bırakmışlar bakalım. George. Bir dakika bakalım şuradan. Tamam, bir şey bırakmadılarsa gidelim. Ses de çıkmıyor.
Hadi drop'a gidelim. Daha oraya gitti ama ben bu benzinle oraya varabiliriz inşallah. Ay benzin çok azaldı. Kanka kanka oraya yetersin. Benim mazot parası çok. Ay bitti. Bitti, benzin bitecek. Benzin bitecek. Benzin bitecek. Sonra yürümek zorunda kalacağım ve ve oraya kadar gel vale. Geldim mi? Biri var. Bu adam bot değildi. M K on dört vardı sanki. Bir dakika şu adamın lootuna bakayım. İşaret fişeği mi? Şaka yapıyorsun. Bunda işaret fişeği varmış ama gitmiş. Karabalcan'ı alayım arkadaşlar ben. Bugünlük Karabalcan oynayacağım. Bak izleyin bak. Hala kapışıyor musunuz siz orada? Kapışın bakalım, ben geliyorum. Ay redstone kafama düşerse inanılmaz çıldırırım. Var ya çıldır. Ya yine mi bot? Bana, bana. Görmedim adamı.
Oğlum Rezon önüme düşüyor. Abi bu kar doksan üç X hassasiyeti nasıl? Bana göre güzel şu an. Bekle. Adamı gördüm. Öyle kal. Tamam lan. Kabul. Kar, kar, dalıyorum. Dalıyorum. Ya öleceğim. Ya ölmeyeceğim. Ne yapıyorsun lan? Çekirge. Lan. A F K adam. En sevdiğim. Kanka bana bir şuradan abi şunları at. Tamam. dokuz leş arkadaşlar. Bana göre güzel bir leş. Ama ben en fazla aldığım arkadaşlar maçta on iki leş. İnanmıyorsanız gösteririm. Ama şu maç bitsin, çok güzel bir maç oluyor. Sevdiğim. Abi şu hassasiyet güzel olsaydı. Tamam mı? altı x hassasiyetim güzel olsaydı. Dürbün hassasiyeti yani. Neyse devam edelim. Şuradan sesler geliyor gibi görünüyor. Biri var. Bir arkadaş var mı bunun?
Bu arada on leş aldık. Oğlum on üç yapsam mı ki ya? on üç yapayım arkadaşlar ya. Çünkü en fazla on iki leş ama on beş de yapabilirim. Bilmiyoruz artık. Beleşe de adam öldürdük he. Drop. Adam mı var? Sanki orada biri ölmüş sanki. Ben yine de Karabalcan'ı çekeyim. Lan! Oradan ilerleme. Oraya yasak bir giriş. Bot lan bu. Yok değil bu. Kanka ne yapıyorsun ya? Drop'u sen mi aldın? Evet bu almış. Oğlum ne alıyorsunuz lan? Bana bir dört x. Bunun dört x hassasiyeti nasıl? Kar doksanın çok iyi. Çok iyi. üç x hassasiyet uygun değil gibi. Başka yok mu ya? Abi şunu altı x üç x yine. Hayır hayır. Demiyorum. Hayır. Lan amına. Bekle. Bu, bu güzel. Çünkü hassasi, dürbün hassasiyeti çok önemli. Tamam. Kapışma! Hadi! Severim. Severim. Geliyorum. Geliyorum, bekle. Bekleyin, gördüm. Eve pus, eve pus. Ne yapıyorsun kanka? on üç leş arkadaşlar.
Ulan biri vurmasın lütfen. Şu an buraya kadar gelmişim. Abi şu an üç kişi var. Tarla. Tarlada mısınız lan? on dört leş arkadaşlar. Güzel. Son adam nerede onu merak ediyor. Az önce ses çıkardı, duydum. Alan bana gelsin lütfen. Abi bu ne ya? Hadi beş saniye. İlla geleceğim buraya ya da alanı adama verecek ya da bana verecek. Teke tek. Hadi ya bana. Hadi göster artık. Neredesin oğlum? Ya bana verecek alanı ya da sana verecek. Hadi bakalım. Oğlum bir de bu adam beni arkalamasın. Alana öleceksin değil mi? Oğlum alana ölme lan. Tamam alan bende. Ya şu evde ya da şu kayalıklarda. Hadi kanka ya. Ulan kendim şu an çok açık ediyorum da. Bu adam bence bot değil. Kendime siper yeri bulmam lazım.
Evet arkadaşlar. Adamı gördüm. Oraya yatmış ipne. on beş kilo arkadaşlar. Lan oğlum. Sen hayırdır. Neyse. on beş kill yaptık arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Çok güzeldi abi ya. Arkadaşlar. Evet. Yeni hareket aldık. Abi inanılmaz güzeldi ya. Başarımlardan bana ne gelmiş? Evet. Birinci olmayı başardık arkadaşlar. Abi inanılmaz on beş kill. Bir dakika. Şimdi leşlere bakalım. yüz kırk iki tane leşim var. Buradan bin dokuz yüz otuz beş. En fazla aldığım leş on beş arkadaşlar. Evet. on beş oldu. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.